Arkadaşlar bu gördüğünüz şey Oltu taşının simgesi. Arkada da böyle bir kale var. Oltu Kalesi. Bu şekilde. Arkadaşlar burası Erzurum evleri. İçerisi bu şekilde dizayn edilmiş. Gördüğünüz gibi burada soba falan var. Burada genellikle yemek yemek veya kahvaltı yapmak için geliyorlar. İçerisi de bu şekilde. Burası tam böyle kraliyet şeyi gibi değil mi? Bakar mısınız? Çok şık ve çok hoş duruyor. Bu şekilde. Burada tablolar falan var. Arkadaşlar şimdi içerideyiz. Geziyoruz. Sizlere de gezdiğim yerleri göstereceğim. Bu da annem. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar burada böyle eski kullandıkları yemek eşyaları falan var. Tabak falan var böyle. Bakın burada da böyle ocak şeklinde oturma yeri yapmışlar. Bakın tencere. Burada radyo var. Duvarlarda da böyle motife benzer. Bu ütü mü bu anne? Anne bu ütü mü? Ne bu? Ütüye benzer ama arkadaşlar. Bakın bayağı büyükmüş burası. Böyle yerler falan var. İnsanlar yemek yiyor. Bakın şurası çok korkunç bir vibe vermiyor mu? Sanki böyle bir içinden öcü çıkacak. <laughs> Öcü. Bakın depo diyor. Türkiye. Bakın burada da eski müzik aletleri var. Burada da yine mutfak eşyaları. Burada ütü. Bu da terzi şey için galiba. Arkadaşlar kocaman bir kazan buldum bakın. Hem de altı yanıyormuş gibi görünüyor. Bence çok güzel yapmışlar. Bakın böyle. Ay bu ne korktum.
Ne?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Böyle kıyafetleri galiba bunlar. Bakın burada da kadın versiyonu var.
Yine burada kazan. Ay babetlere bakın. Küçücük. Çok şirin. Dur, anahtar var. Oha, şuna bakın. Çok iyi. Anne bu ne? Anne bu ne? Bu. Ne diyorlardı? Onun ismini unuttum. Oha, şuna bakın, çok iyi. <gasps> Ay burası çok güzelmiş. Bakar mısınız? Atatürk. Bayılırım. Burada bir sürü tesbih var. Tavus kuşu modeli. Arkadaşlar şimdi buraya magnet almaya geldik. Bu şekilde şeyler var. Burada Erzurum'un magnetleri var. 3 tane magnet aldık. Çiğni sanatı çok güzel görünmüyor mu? Arkadaşlar bu kalemleri hatırlayanlar var mı? Ben bunu küçükken çok istiyordum. Bunlar böyle isim falan yazılıyor. Çok güzel. Arkadaşlar burası çifte minareymiş. Ay düşüyordum. Bakın böyle iki tane minare var. Arkadaşlar maalesef ki bugün kapalı. Bakın pazartesi bugün kapalı, yani içeri giremeyeceğiz ama dışarıdan böyle yani. Yapacak bir şey yok. Bakın. İçeri keşke girebilseydik çünkü içerisi çok güzelmiş. Ama maalesef içeri giremeyeceğiz. Sadece bu kadar gösterebiliyorum. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldik. Burada bir sürü şehirlerden gelen yöresel lezzetler falan var. Gördüğünüz üzere. Bakın İzmit'ten gelmiş mesela. Burası Çankırı. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi buraya gideceğiz. Arkadaşlar Erzurum Kalesi'ne geldik. Yukarıda bir tane minare var. Oraya çıkacağız şimdi. Arkadaşlar çok yüksek inşallah. Bayağı da yukarı. Ve döne döne çıkıyorum. Korkuyorum. İmdat. Arkadaşlar geldim. Ama daha burada da var. Bir de buradan çıkacağız. Arkadaşlar indik. O kadar korkunçtu ki hele hele inerken merdivenden düşeceğim diye o kadar çok korktum. Gerçekten elim ayağım titredi, yemin ederim. Valla yani panik atağı olan kesinlikle önermiyorum. Ya güzel mi? Güzel. Evet, manzarası çok güzel ama çok korkunçtu.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
O kadar dardı ki hani küçük küçük bir sürü insan geliyor. Sürekli insan geldiği için de hani adım atacak yer kalmıyor. Arkadaşlar burada da demir böyle paslanmış gülleler var. Dokunalım nasılmış. Çok sıcak ve çok ağır. Mezar taşı gibi bakar mısınız? Burada bir şeyler yazıyor mu? Şurada sanki bir şey yazmıyor mu? Şurada. <laughs> Tamam, komik değildi. Bakın şuradaki simgeye bakın. Üzerinde haç mı var bunun? Bakın sanki haç var. Böyle. Bence bu haç. Bayağı da ağırmış. Bunlar da bomba. Eski bombalar. Arkadaşlar bunlar diş galiba. Ne olduğunu anlamadım da. Ne bunlar? Dişe benziyor.
Enekelermiş.
Enekene. Evet. Nene Hatun. Bakın. Burada da eğitimle alakalı bakın karneler falan var. Öğrenciler. Yoklama kağıdı bile var. Yoklama kağıdı mı bu? Bilmiyorum galiba, <laughs> emin değilim. Eski şeyler falan var. Aha bu ne? Bakın 1960, 1963, 1959, bunlar çok çok eski. Bayağı bir eski. Bakın nüfus cüzdanı. Oha, ekmeğine kadar düşünmüşler. Bakın şuna, çok gerçekçi yapmışlar. Şu adam Korelilere benziyor.
안녕하세요.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok iyi yapmamışlar mı? Bakın. Çok güzel.
Fuat amcanın yaptıklarını
Kargalar burada bir şeyler işliyor bakın. Burada da acaba ressam burada ne anlatmaya çalışmış? Yani kargaları insan yerine koymuş. Bakın burada da her yerde kargalar var. Arkadaşlar şunlara bakın. Çok güzel. Bakın aynalara.
Şuna bakın. Bakın bu Oltu Kalesi size göstermiştim. Onun bu şekilde modelini yapmışlar. Bu İspir Kalesi. Bu Öşank Kilisesi'ymiş. Şunlara bakın. Adamlar bu işi yapıyor. Gerçekten. Eski Erzurum faytonu çok güzel görünüyor. Bakın burası da böyle. Oha, Tortum Şelalesi'ne bakın. Çok güzel. Burada da böyle kayak. Adamlar bak, küçük küçük adamlar yapmışlar. Arkadaşlar ata bakın. Bakın bunlar anonim kümbetler. Hatta 3 kümbet olarak da geçiyorlar. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü de bu olarak geçiyor. Bakın bu ikinci kümbet. Büyük ihtimal bu birinci, bu da üçüncü olması lazım. Arkadaşlar şimdi Tortum Şelalesi'ne geldik. Saçımın kusura bakmayın çünkü burası çok fena esiyor. Gerçekten çok fena esiyor çünkü yüksekte olduğumuz için ve eserken de su esiyor. Yani şelaledeki sular bize geliyor şu an. Anlatabildim mi? Bakın buradan böyle akıyor aşağıya doğru. Bakın yani rüzgara bakar mısınız? Çok kuvvetli bir rüzgar esiyor burada. Bayağı kuvvetli. Arkadaşlar şu an yürümekte bile zorluk çekiyorum yani. Bakar mısınız? Uçacağım. İmdat. Bakın aşağıya doğru iniyoruz şu an. Bakın burada şelale akıyor. Biz de buradan aşağıya doğru iniyoruz şimdi. Arkadaşlar çok güzel. Şuna bakın. Ve burası o kadar serin ki yani. Al yastığını, yorganını al yat yani şurada, anladın mı? Çok iyi. Bayıldım. Acayip iyi bir görüntüsü var. Ve bayağı da böyle aşağıya doğru iniyoruz yani. Bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar yakından bakın. Aa, çok iyi. Arkadaşlar cam terasa geldik. Çok korkunç, bakar mısınız? Ha, ay aşağısı uçurum bu arada, korkunç. Arkadaşlar ben korktuğum için burada bekliyorum. Acayip korkunç çünkü uçurum yani, bildiğin uçurum. Manzara çok güzel. Ama çok korkunç.
Arkadaşlar şimdi peri bacalarına gideceğiz. Oradan da akşam kına gecesi var. Ben gayet rahat bir kombin yaptım. Makyajım bu şekilde. Arkadaşlar şimdi Narman peri bacalarına geldik ve acayip güzel. Bakın şimdi içeri doğru giriyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Bakar mısınız? Şu an yürüyoruz. Yukarı doğru çıkacağız ve burada atlar da varmış. Belki atla bineriz. İnşallah binerim çünkü çok merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Hayrunisa merhaba de.
Merhaba.
Bakın. Şimdi buraya kadar şu yukarı doğru çıkacağız. Nasıl çıkacağız?
Sen yanıma gel.
Çıkarız herhalde. Dur yavaş yavaş dur.
Şimdi uç öyle.
Şuradan. Şuradan. Hah. Çıktık. Bakar mısınız? Çok güzel. Manzara mükemmel.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Şimdi yürüyoruz böyle. Çok güzel. Wow. Çok iyi, hemen gösteriyorum. Bakın. Şuraya bakın. Bağırmak istiyorum.
Bağır.
Haykıracağım.
Bağır bağır. Kimse bir şey demez.
Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kes kes kes. Arkadaşlar hava çok güzel. Geliyorum. Hemen gidelim. Bu arada umarım böyle videoları seversiniz arkadaşlar. Hani elimden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışacağım. Hani ben böyle şey yapmak istemiyorum. Ben mükemmeliyetçi bir insanım. Ve hani sürekli böyle kötü olduğu zaman mesela hani ilk başta güzel geliyor, tamam mı? Sonrasında bana kötü geliyor. Sonra siliyorum videolarımı falan. Bu yüzden de hani böyle canım istediği zaman ve hani kendimi çektiğim zaman güzel bulduğum videolar çekmek istiyorum. Hani bu yüzden de uzun bir süre sonra atabilirim videoları. Ama elimden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yukarı çıktılar, ben çıkıyorum. Gelin beraber çıkalım. Allah. Saçım ağzıma giriyor, bir dakika. Düşeceğim. Tamam.
Oha, o kadar giriyor muyum?
Kamerayı da göremiyorum. Çünkü güneş var. Bayağı bir yukarı çıkıyoruz şu an. Buradan nasıl ineceğim hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar mükemmel, hemen gösteriyorum. Çok güzel. Bakar mısınız? Umarım arkası görünüyordur. Çok güneş var ya, göremiyorum. Gerçekten çok güneş var. Bayağı tepedeyiz bu arada. Gerçekten tepedeyiz. Bakar mısınız? Görünüyor mu? İnşallah görünüyordur. Gelirken düşüyordum. Hatta düşmüş de olabilirim. Ama hiç sıkıntı değil. Manzara çok güzel. Ve hava o kadar çok sıcak ki anlatamam size.
Arkadaşlar şimdi Bursa'ya geldik.